Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım ama bunun sesi çok fazla. Neyse, oyuna gireceğiz. Ben size hikayeyi anlatacağım çünkü ilk sahneler çok uzun. Bunları geçiyorum. Sesi kısıp ben size Allah. <laughs> Düştü. Lan bunun mikrofonu neredeydi ya? Ha bu tamam, okey. Tamam, ben bunları ben anlatacağım size. Ben bunu anlatacağım size. Hemen ben hikayeyi anlatıyorum da ilk önce bir sesi kısmam lazım. Bir saniye. Şimdi her şeyin bir sesini şöyle bir kısalım. Şimdi ses bana daha fazla geliyor. Allah, lighting, lighting'i kısma. Şimdi MediEvil diye bir, Allah yanlış şey açtım. MediEvil diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Çok eski. Bu oyunda hikayeyi hemen anlatıyorum. Çok eskiden Zarok diye bir tane büyücü varmış. İnsanların huzurla yaşadığı böyle bir ülkeyi böyle zombilerden bir ordu kurarak ele geçirmiş. Sonra biz de eski bir kahramanız. Zamanında onu yenmişiz. Şimdi bu lavuk geri gelmiş. Biz de tekrar dirilmişiz iskelet olarak. Şeyi, adamı indirmek için tekrar. Tekrar kahraman olacağız. Zaten eski bir kahramanız da. Ben sesi biraz fazla kısmışım. Pardon, envanteri açtım yanlışlıkla. Kolumu açma. Kolum olmasın, tamam. Şimdi bu arada bunu ben seri yapmayı planlıyorum. O yüzden beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bağlayamadım. Lan nasıl kapıyoruz? Tamam. Bunu da alalım. Throwing Dagger. Ama ben şeyi normal Small Sword'a geçeceğim. Şimdi bunu bir okuyalım. During the travels of your well golem you will collect many items. Tamam, envanteri açıp bakabilirsin diyor. Tamam. Okey. Ben bu oyunu birazcık oynadım ama çok ilerlemedim tabii, siz de şey olsun diye. Mesela bu kitabı da okuyalım. Çok hızlı gidiyor adam ya. Tamam. Ben buradan atlarım. Şimdi bir etrafa bakalım. Aa dur. Şunu biz bir alalım. Found Copper Shield. Ee, Copper Shield'ı nasıl kullanacağız? Tam bu tam böyle yaparak Copper Shield'ı kullanabiliyoruz. Üçgenle kullanabiliyormuşuz. Şunu da bir okuyayım ben. Evet, you will find coins. Tamam, okey. Kameranın açısını değiştir. Abi kameranın açısını değiştiremiyoruz da salla boş ver ya. O zaman biz şimdi Rune'u şurada kullanacağız. Gel bakalım. Şimdi çıkıyoruz. Kendi mekanımızdan çıkıyoruz. Dirildik. Diriliş. Allah, kitabı okuyacaktım ya, neyse. Diriliş Ertuğrul. Ne alaka ya. Cemeteri'ye gidecektik şimdi. Hayır, replay değil.
Lan. Tamam. Biraz geç algıladı bastığımı. Graveyard'a giriş. The Graveyard. Mezarlığa geldik. Bu oyun güzel bu arada. Eski bir de kaç yılından, doksan sekiz mi? Öyle bir şey herhalde. Bilmiyorum. Bunun üstüne zıplayacak, zıplayınca başarım veriyormuş. Şeyde başarımlarına bakarken gördüm. Zıplanmıyor ki. Zıplanmıyor ki. Aman tamam. Kamerayı çevir. Şimdi burada zombi gelecek. Bak bak. Budur. Bunları öldüremiyoruz bu arada. Bak şimdi bak bak bak. Allah ya, daha dur. Ben çok yardırmalı oynuyorum. Bak nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Tamam. Sağ yukarıda kadeh var. Ben o kadehi hala çözemedim de size çözeriz artık. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Uy bak nasıl. Gel lan buraya. Nasıl ya? İndirdim. Böyle indirdiler. Şunu bir alalım biz. Burası tam böyle bir yere gitmiyor. Burada bir tane vardı zombi. Bak kameranın tam yamuğunda kalacak orası. Şurada bir şey var. Tamam yokmuş. Gel lan buraya. Tamam indirdik. Abi mezarlık. Abi şimdi adam zombilerle tekrar sıkıntı bir şey yapmasın. Zarok. Büyücü Zarok. Buradan cam basıyoruz. Şuraya şu bulduğumuz rüyunu koyalım. Gelin lan buraya. Zırhlı mı lan bu? Yo bilmiyorum, anlamadım. Allah dur. Sakin ya. Bu arada bu oyunu beğendiyseniz yazın. Ben beğendim çünkü. Ne biçim bir cümle. Ben bu cümle kuramıyorum ya. Allah. Abi şu arkadaki böyle ses var ya. Böyle bir değişik duyunca söyleyeceğim size. Değişik bir ses yani. Buraya mı koyuyorsun? Tamam. Gel bakayım. Şunu bir okuyalım biz. Remember, nothing remains hidden under the gaze of an angel. Bir meleğin ışıklarının altında hiçbir şey saklı kalamaz diyor. Vay. Adamsın racon. Buraya geçemiyoruz. Buraya da geçemiyorduk. Ama bunları biz bindirelim. Ben dedim ya buraları oynadım ben. Graveyard'dan sonrasında bıraktım. Yani şey diye. O videoda oynayacağız diye. O yüzden sürprizi kaçmasın kalanı dedim. The living world lies beyond Skull Gaze. Ee, ben kendim içimden okuyacağım. Skull Key. Skull Key'i biz buluruz, bir şey yaparız. Yeriz. Burada çok yardırarak oynayınca hasar yiyoruz. O yüzden durduğun yerde saldırarak oynamak daha mantıklı. Bak orada bir şey yaptım. Ee, kalkanımla adamı yolladım. Burada bir şey var mıydı? Yoktu, tamam. Şöyle şuradan ilerleyelim. Müzikler de şekil yalnız ha. Allah.
Nereye gidiyorsunuz lan siz? Çoğu The Chalice now. Konuşamadım. Chalice mı ne o? Kase lan işte ya. Aman. Kaseyi alabilirsin dedi. De kase ben gitmiştim bakmaya, alamamıştım. O yüzden şimdi alamadığım şeyi tekrar almaya çalışmayacağım. İlk oynayışımda alamadığım şeyi nasıl indiriyorum ya? Abi ben şey mi olsam? Şövalye mi olsam? Abi yukarıdaki şeyi biz bir alalım. Şuradan bir dur. Bizim envanterde ne vardı? Throwing falan. Throwing'i salla ben. Yakın temasa girerim lan. Canımızı basalım da. Lan Allah. Gelin lan buraya. Gel buraya. Hop şunu ben bir alayım. Hazineler benden kaçmaz. Uncharted. Copper Shield. Sanki yoktu Allah aşkına. Copper Shield'ın canı varmış. O yüzden işimize yarıyor. E, biz kullanıyoruz bunu bak mesela. Canı gidecek mi? Oha bayağı gidiyormuş. Bayağı gidiyormuş. Bayağı gitti. Bayağı gitti. Şuraya bir atlayalım bakalım orada duruyor mu hala? Yok tamam. Aldık onu büyük ihtimal. Canı bayağı gitti lan. Bayağı can götürüyormuş. Yani kalkanın canını. Don't forget to pick up the shells. Allah dur. Ha biz şunu bir almaya gidelim ya. Kalmasın arkada. Gözümüz arkada kalmasın. Gözümüz arkada kalmasın ya. Sen salak mısın? <laughs> Kendi kendine. Lan. Gel lan buraya. Hoy. Abi ben bu adamı çok sevdim ya. Bak. Tokitori bir. Digger H D'deki madenci iki. Ee, sonra Super Stardust'taki gemi üç. Pixel Junk Shooter'daki gemi dört. Bu adam beş. Öyle efsanelerin arasına koyarım yani. Biz bunu nasıl alacağız peki? Şurayı da. Abi şuranın kapısıyla şöyle bir etkileşime mi geçmem lazım? Aa dur. Bir şey diyordu. Meleğin... Allah dur lan. Envanteri açtım yanlışlıkla. Meleğin göl ışığının altında hiçbir şey... Abi ben yapıyorum bu işi. Ben burada ilk yaptığımda... Abi nasıl bak, meleğin ışığının altında hiçbir şey gizli değildir. Ben yapıyorum abi bu işi ya. Hakikaten ben çok zekiyim. The Hall of Heroes awaits. Şunu bir okuyalım. Ne diyor? The object is chalice every time you dispatch an enemy, the chalice fills a little more. Once the chalice full, you use yours. Ben burada kötü okuyorum dışımdan da içimden okuyorum anlamak için. Hall of Heroes to claim prize. Visit the Sacred Hall of... O kahramanların yerine gideceğiz. Sonra Gall of Mor. Her Gall of Mor'un her yerinde, her bölgesinde varmış bir tane. Ee, They are hidden. Her yerde saklı ve güven şeyde tutuluyormuş işte. İşte kahraman hepsini tutup set halinde işte hepsini toplayacak diyor, tamam. Burada bir şey vardı bir de.
Şu kapı. Abi bu tarafa da döndürsek bu tarafa da açılır mı? Bir daha bir dönsene. Uncharted ya. Buraya da açacak şimdi bak. Bilmiyorum açacak mı? Açtı lan. Oğlum ben çak işte Uncharted kafası abi. <laughs> Abi ilkokul çocuklar için yapılmış bulmacayı çözünce nasıl bak havalanıyor. Gelin abi. Hall of Heroes dediği burası herhalde. Yoksa Hall of Heroes bizim olduğumuz yok. Bizim olduğumuz yer Hall of Heroes değil ki. Şurada ne var? Allah düştü. Şunu biz bir konuşalım. Bak şunlarla konuşabiliyoruz. Allah dur. Onunla konuşmadan önce bir... Tamam. Konuş. Supplies. Throwing dagger. Yok, gerek yok. Ya biz şu bölümü bitirelim de. Dının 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 dının. Müzikler de çok güzel ya. Böyle egzantrik müzikler. Ben şurada bir canımı tekrar basayım, doldurayım. Tam da duramıyorum ki üstünde. Tamam. Tamam. Abi her yer su ama köprü var. Girelim bakalım. Cemetery'nin mekanı. Ben şunda konuşmayacağım. Sağdaki heykelle. Hall of Heroes. Ha, Hall of Heroes'a geldik. Vay.
Welcome to the Hall of Heroes, where the bravest warriors.
Abi geçmişteki bütün savaşçıların burada işte burada vakit geçirmişler. Ben burayı sallıyorum, geçiyorum. Çok boş yapıyor. Tamam, okuyalım abi. The pay homage. Burada biz bir, bir şeyler yapacağız mı? Ha, burası işte mekanımız. Burası bizim mekan. Hall of Heroes. Kahramanların mekanı abi burası. Kapı ne diyor burada? Only when you yani bir üst seviyelere anca büyük bir kahraman olduğunda çıkabilirsin diyor. Yani üst şeylere. Oğlum o zaman bizim burada bulunmamız için bir sebep yok. Biz buradan gidelim. Gidemiyoruz ki. O zaman Hall of Heroes'ta o zaman bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.